Yeah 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 yeah. Adamım Elvis. Ya. Motherfuckers. Yeah yeah. Hey. Vur kafanı duvara hakaret, bana bak hakaret, motherfucker rap. O biçim bir makale, tabi makatet, hadi nakat et. Vur kafanı duvara hakaret, bana bak hakaret, motherfucker rap. O biçim bir makale, tabi makatet, hadi nakat et. Orada öyle durma hadi geç bakayım, önümde seç rakip, rapimde beş vakit. Manita leş tabi, bu da finish next vajin. Şekerimin modeli de sekstazi. Elimde hamin animaninin üstadı. Benimle küs kalın, rapime güç kalır. Ben hep en uçtayım, anamla duştayım. Sana da kuş payı, baliledim hele bir muştayı. Hop, buz üstünün valesi, ben topsam sen içine girdiğim kalesin. Hey, çükümleyi patladı, hap atıp kendi değil kızlığı patladı. Top motoruma valesin, sen donsan ananda dale don dalesi. Ney? Bok atıp uza, tozu dumana katarım aga dumanı toza. Vur kafanı duvara hakaret, bana bak hakaret, motherfucker rap. O biçim bir makale, tabi makatet, hadi nakat et. Vur kafanı duvara hakaret, bana bak hakaret, motherfucker rap. O biçim bir makale, tabi makatet, hadi nakat et. Vur kafanı duvara hakaret, bana bak hakaret, motherfucker rap. O biçim bir makale, tabi makatet, hadi nakat et. Vur kafanı duvara hakaret, bana bak hakaret, motherfucker rap. O biçim bir makale, tabi makatet, hadi nakat et.
These beats be block, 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 rockable, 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 rockable.
Elvis adamım. Küfürsüz yap rapi, hayatım tak kepi. Amına koyayım velet senin canıma bu tak dedi. Egolu köpek geri eklediğinde neydi? Elvis geri geldi adamım ve beklediğine değdi. Ey bir beli, sanırım ki gay karın. Birine soktuğumu çıkartın ey canım. Dirilir ölüsü götüne girene beytanım. Bu subliminal bir mesaj lan sikiyim şeytanı. Deme sakın bana aga karaktersiz, çünkü bana karaktersiz diyenin eline yarak verdim. Türkçe rapin içinde hanım nacizane. İçeriye girdim çünkü senin amın hapishane.
Burada domalan orada durana deli bir yolunu bulana veli de gömeni kumada beynim surata badana komada deli. Arada sırada sana da tarama götüne güvenip kovala beni. Deli gibi dinle yine de sahnedeysem yola beni. Geri çek, dinlemiyorum beni pek. Seni mest eder hip hop'un ve rapi back. Yeni beyken. Önce rap yap sonra kepi çek. Yine de dinleme sen çünkü Elvis deli rap. Geri çek, dinlemiyorum beni pek. Seni mest eder hip hop'un ve rapi back. Yeni Beyken. Önce rap yap sonra kepi çek. Yine de dinleme sen çünkü Elvis deli rap. O kim? Dedi bana o kim? Ringi dingi Rocky. Topuna sokarım senin poki. Hala rap'e açsam boki. Tarzımız mı çok iyi? Küfür yok rap anlamına sokayım. Part iki. Sikişe devam. Bu sikişim olur birçoğuna klişe falan. Tamam. Hepiniz birincisiniz kabul çünkü benim siktiğim olur ama finişe varan. Rapimin kalemi zorlar soysuzları. otuz bircisin sevindir hadi kolsuzları. Boynuzladım bana küfretme derken küfretmeyin lan amına kodumun tipsiz soysuzları. Bunları toplasam bir kenara.